Geçiyor olsun diyelim mi?
Yani geçmiş olsun inşallah. Bir daha hiç olmasın.
Evet, Beyoğlu son derece tarihi günler yaşadı ve yaşıyor da.
Bir daha hiç olmasın. Evet.
Yani benim yaşım Beyoğlu'nun geçen yarım yüzyılından daha fazlasını kapsıyor. Ben böyle bir şey görmedim.
Evet.
Her taraf harabeye dönmüş durumda. Her taraf taş yığını, demir yığını içinde ve Taksim'e çıkan bütün yollarda e, şu anda barikatlar var. E, belediye ekipleri temizlemeye çalışıyorlar. Siz tabii bu işten ilçe olarak, Beyoğlu ilçesi olarak en çok zarar gören e, kişisiniz ve e, özellikle de tabii e, odaklanmanız Beyoğlu'nun ekonomisine ve sosyal yaşamına ne kadar büyük bir zarar verdiği e, noktasında.
Evet. Evet.
Bunu bir özetler misiniz bize? Geçen on beş gün içinde neler oldu ve neler hissettiniz?
Şimdi efendim öncelikle mesela bir yerde bir eylem olur. Çok göz önünde olmaz. Ekonomisi çok hareketli, dışa bağımlı, e, uluslararası ticaretten nemalanan bir ilçe olmazsınız. Bir yerde bir eylem oluyor diye sabredersiniz. Ama bizimki e, ekonomik dinamiklerimiz e, küresel. Yani bugün dünyada Türkiye'yi, İstanbul'u ve Taksim'i bilir insanlar. Yani üç tane kelime yan yana yaz deseniz Türkiye için bu üç kelimeyi koyun. Taksim bütün Türkiye'nin meydanıdır. E şimdi on beş gündür buradan yayın yapılıyor. E buradan yayın yapıldığında e biz Tunus'taydık. Oradaki gazeteci de orada ne oluyor diyor. Çünkü Taksim'i tanıyor. Eğer adamın bir seyahat düşüncesi varsa hemen onu iptal ediyor. Acaba orada bir durum var diyor. E bizim düşünün ki yirmi beş bin esnafımız var. yirmi beş bin esnafın içerisinde e, yüzlerce otelimiz var. otuz bin yatağımız var. Sadece e, sadece otel sektöründe yirmi bin kişi çalışıyor. Buradan e, hareketle yani e, turizmi sadece e, dış turizm olarak görmeyin. Dış, iç, buraya seyahate gelenler, ziyarete gelenler, herhangi bir şeyi almaya gelenler. Yani Beyoğlu'nun iki yüz elli bin yaşayanı var. Günlük iki milyon sirkülasyonu var. Bu iki milyon sirkülasyonunun bir bölümü yabancı turist, bir bölümü yerli turist, bir bölümü de şehir hayatının gündelik işlerinin devaran ettiği bir merkez.
Bir bilançosunu çıkarabildiniz mi Sayın Başkan?
Şimdi bilançoyu şöyle ikiye ayırmak lazım. Bir, bunlardan doğrudan maddeten etkilenen esnaflar. Ha bunlar ellidir, yüzdür. Bunların tahribat neticesinde ortaya çıkılacak bir zarar tespiti ortaya konacak. Ama en önemlisi, bana göre en önemlisi algı. Yani bu algıyı süratle yerini normalleşmeye bırakıp bir iki etkinlik yapıyor olmamız <clears throat> lazım. Hemen Taksim Meydanı'nda bütün medyanın da katılımıyla her şeyin normalleştiğini ifade eden bir takım aktiviteler yapıp dünyaya bütün her şeyin normale döndüğü imajını vermek lazım. Bu da bunun etkisine bıraktığımızda kalıcı etkileri olur. Bu sıkıntı. Zaten Beyoğlu'nun bütün sıkıntısı budur.
Bir de herhalde şöyle bir talihsizlik oldu Ahmet Bey.
Bu işler ortaya çıktığında Beyoğlu'nda, daha doğrusu Taksim ve çevresinde de yoğun bir inşaat sürüyordu. O yayalaştırma projesinin inşaatı harıl harıl devam ediyordu.
Evet.
Burada bizim tam önümüzde de işte Talimhaneye gelen yollar olsun, Cumhuriyet Caddesi'nden meydana gelen yollar olsun, o tünel inşaatları tam da tamamlanmak üzereydi aslında.
Evet.
E, paravanlarla çevrilmişti ki inşaat hızlı devam etsin diye. Olaylar ilk patladığında o paravanlar, o tahta perdeler kalktı ortadan ve inşaat da herhalde sekteye uğradı.
Evet.
Nasıl bir gecikme bekliyorsunuz orada?
Tabii on beş gün. Şimdi bir kere normal takviminde on beş gün uzadı. Ama bu arada oradaki şantiyedeki tahribatlar dolayısıyla herhalde birkaç günde o şantiyeyi yeniden kurmak için e, bir zaman. Demek ki en azından bize yirmi gün e, zarar olmuştur bu işin.
Ne zaman açılması bekleniyordu o projenin yani?
E, Ramazan'da bitmesi gerekiyordu. Demek ki onu revize ederlerse yine herhalde bu durumda Ağustos'u e, Ağustos'u rahat bulur.
Bayram, bayram bulacak o zaman.
Bir ay daha burada geciktik.
Evet. Şimdi e, Taksim ve çevresine e, bu eylemlerin verdiği zarardan, daha doğrusu bu gerilimin e, verdiği zarardan söz ediyorduk. Şimdi zaman zaman çatışmalar nedeniyle işte dükkanların tahrip olması, kepenklere yazılar yazılması, bunun ortadan kaldırılması için büyük bir e, mali bir e, külfet var. E, bu anlamda esnafa, e, Taksim ve çevresindeki esnafa belediye olarak yahut vilayet olarak bir destek söz konusu mu?
Hükümetimiz açıklamayı yaptı. E, bu işten zarar görenler valilik kanalı üzerinden tabii hasar tespitini yapıp onlara destek verilecek. Bugün açıklanmasını bekliyoruz. Ama belediye olarak biz güçlüyüz. Yani bu normalleştiği anda birkaç saat içerisinde temizliğiyle, yani bir iki gün içinde her şey normale döner. Yani orada bir problem olmaz. Kamu düzeni tesis olduktan sonra hayat hemen normalleşir. Yani o anlamda güçlü bir belediyemiz var, büyükşehir olarak.
Evet. Sözünüzü unutmayın Sayın Başkan.
Evet.
İçişleri Bakanı Muammer Güler'in bir açıklaması var. Ekranda da son dakika e, notu olarak aktarıyoruz. Gezi Parkı'na hiçbir müdahale olmadığının altını çiziyor. Zaten sabah yedi otuzdan itibaren gerek İstanbul Valiliği gerekse İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün defaten yaptığı açıklamalardan da e, bu belliydi. Meydandaki görüntülerden de belliydi. Gezi Parkı'na bir müdahale yok. Tamamen meydandaki, Taksim Meydanı'ndaki e, pankartların ortadan kaldırılması ve ulaşımı engelleyen barikatların ortadan kaldırılmasına yönelik bir müdahale vardı. Meydanda zaman zaman yaşanan çatışmalarında Gezi Parkı'ndaki eylemcilerden ayrı e, bazı marjinal grupların, ki onlar da molotof kokteyli, taş, sopa, e, şişelerle polise mukabele etmeye çalışan gruplardı. Sadece onlara yönelik bir müdahale olduğu vurgusu yapılıyordu. İçişleri Bakanı Muammer Güler'in yaptığı açıklamadan bir cümle daha aktaralım. Yapılanlar kimsenin yanına kar kalmayacak şeklinde, yani ortalığı kırıp dökmek, vurup kırmak ya da polise mukabelede bulunmak e, eylemlerini kastediyor. Yoksa e, kesinlikle E, Gezi Parkı'ndaki o parktaki çevre duyarlılığı içinde eylem yapan grupları e, bunlardan ayrı tutmaya yönelik bir açıklama. O eylemcilerin arasına polis giremez, kuyruklu yalan derken de Muammer Güler sabah saatlerinden itibaren meydanda yaşanan çatışmalar sırasında polise molotof kokteyli atan bazı kişilerin ellerinde telsiz, bellerinde silah bulunan aslında sivil polis olan kişiler olduğu yolundaki iddialardı. İşte o iddiaları kuyruklu yalan diye niteliyor İçişleri Bakanı Güler. Habertürk stüdyosunda konuğumuz Beyoğlu Belediye Başkanı Ahmet Misbah Demircan'la bu olayların Beyoğlu'na ve çevresine, Taksim Meydanı'na verdiği zararı ve bu zararın bundan sonra nasıl telafi edileceği, edilebileceğini konuşuyorduk. Sayın Başkan, tabii olayların ilk başlangıcı bu Gezi Parkı meselesi. Gezi Parkı İstanbul'un nefes aldığı nadir alanlardan biri. Buradaki ağaçlar sökülecek, yeşil alan ortadan kaldırılacak ve yerine beton yığını yapılacak diye bu eylemler başladı. Bundan sonra bu konudaki yaklaşımında idarenin bir değişim bekliyor musunuz? Gerçi e, Sayın Belediye Başkanı Kadir Topbaş e, bu konuda ayrıntılı bilgiler verdi ama siz projede ne kadar köklü ya da ne oranda bir revizyon bekliyorsunuz?
Şimdi ben önce şunu söyleyeyim. Burada bir betonlaşma, ağaçların sökülüp yok olması diye bir şey yok zaten. Bunu biliyoruz değil mi? Yani eğer bilmiyorsak orada gerçekten bir hata var.
Ama direnişe yol açan algı buydu.
Evet, bu son derece yanlış. Ben hemen buradan ifade edeyim. Bakın proje, oradaki projenin doğru olduğuna inanıyorum. Yani birileri bu işe karşı çıkıyor diye sözümü eğip bükmem. Doğru bir projeydi. Olmasının Taksim için yararlı olduğuna inananlardanım. Sonuna kadar da bu kanaatimi e, içtenlikle söylüyorum çünkü.
Peki böyle bir maliyeti olacağını bilseydi e, yönetim, e, idare, yani hem e, merkezi idare hem de yerel yönetim böyle bir maliyeti olacağını bilseydi bu kadar ısrar eder miydi başta?
Tarif edeyim bir, tarif edeyim, tarif edeyim. Ma, e, yani şöyle, biraz daha fazla anlatılsaydı, bu insanların ben çünkü çoğunu tanıyorum. Şu anda insanlar şöyle düşünüyor, izleyicilerin içerisinden de vardır. Burası yıkıp yok oluyor, o park oradan sökülüyor. Yerine herhalde on katlı dev cam mekanlı beton bloklarından oluşan yüz binlerce metrekare içerisinde bir A V M.
Sıfır beton daha iyi değil mi Sayın Başkan?
Ya böyle bir şey yok işte. Yani böyle bir şey olmayınca onun üzerinden bir şey konuştuğumuzda sanki o sorunun gerçekliği ve doğruluğu üzerine test etmiş oluyorsunuz. Bir kere böyle bir şey var mı? Böyle bir şey asla yok. Olamaz da. İsterseniz ben orada ne olması gerektiğini birkaç cümleyle anlatayım. Ee, gerçi projeyi konuşmaya gelmedik ama soruyu sorunca da cevabı atlattığınızda bu sefer ne oluyor gibi bir şeye giriyor. Ama öyle değil. Elimde fotoğrafları var. Mükemmel e, bir proje. Şimdi efendim bakın, olay şu. Bir kere Taksim e, projesine bir, bir proje olarak bakalım. Tek başına o Topçu Kışlası, tek başına Gezi Parkı, tek başına yayalaştırılmış alan, tek başına metro bakmayalım. Makro bakalım. Yani hudutlarını A K M'den, Mete Caddesi'nden alın. İçinde Gezi Parkı var. İçinde bugün bizim bildiğimiz Taksim Meydanı var. İçinde e, trafiğin yere altına alınmış, e, e, yayalaştırılmış alan var. Şimdi E, hepimiz biliyoruz ki A K M'nin önünde bir meydan var. Bu meydan otuz sekiz bin metrekare, yuvarlak kırk bin metre diyelim. kırk bin metrekarenin herhalde bir on bin metrekaresi e, şey, Maksem'in önündeki e, anıtın olduğu yer trafiğe kapalıdır. Onun dışında etrafında trafiğin döndüğü, aslında yaya olmayan, ortasında bir betonun olduğu, metro çıkışının olduğu bir alan var. Şimdi proje e, Tarlabaşı'dan geliyor, dal yapıyor, dalıyor, e, Divan Oteli'nin oradan çıkıyor. yedi yüz metre uzunluğunda. Genişliğiyle bakıldığında yine yuvarlak söylüyorum, yirmi bin metrekare oradaki cadde yolun altına alınıyor, üstü yayalaşıyor. kırk bin de buradaydı, altmış bin. Ama bu kırk bin metre, otuz sekiz bin metre, kırk bin metre olan yerde aslında trafiğe açık bir alan değildi. Çünkü trafik vardı. Bu projenin devamında bu alan da trafiğin altına girdiği için e, aslında Taksim Meydanı yaya, gerçekten yayalaştırılmış altmış bin metrekare bir alana kavuş.
Oralar yeşilleştirilecek mi?
Tabii proje, mükemmel bir proje var orada.
Yani mesela şu müjdeyi verebilir miyiz İstanbulluya?
Ben isterseniz tamamlayayım.
Yani Gezi Parkı'ndan eksilecek kaç tane ağaç varsa bu söylediğiniz yeni kazanılmış alan...
Eksilen, eksilen hiçbir şey yok, onu anlatıyorum. Şimdi tamamladığımda anlayacaksınız zaten. Çok özür diliyorum, sizi de kestim.
Buyurun.
Ee, şimdi kırk bin metre bu Taksim Meydanı, şu A K M. Şurada A K M var. Burası Taksim Meydanı, burası Maksem. Buraya bir yirmi bin metre daha ilave ettik. Etti altmış bin metre. O işte bizim on bin metre yaya alanımız vardı. Bu altı katına çıktı, altmış bin metre oldu. Şimdi geldi buraya Gezi Parkı. Gezi Parkı bugünkü haliyle yukarı çıkıp bir fotoğraf çeksek görüntü şudur. Gezi Parkı'nın Cumhuriyet Caddesi tarafına bakan McDonald's'lardan baş, başlayan bir dükkanlar vardı. Hatta Beyoğlu Belediyesi'nin evlendirme dairesi de vardı orada. Yan yana yan yana bir sürü dükkan vardı.
Eski, eski postaneden başlayarak şeye kadar, Divan Oteli'ne kadar.
E, postaneden başlayarak bir, bir dükkanlar silsilesi vardı. Bu, bu yayalaştırma projesi içerisinde bu dükkanlar yıkıldı.
Bunun animasyonları da vardır.
Ee,
Arkadaşlardan rica edelim. Bunu bulabiliyorlarsa e, onu da ekrana verelim. Sayın Başkan'ın anlatımlarına destek olmak üzere.
e, şimdi e, böyle olunca e, tam bu meydanda bilinmeyen, hiç konuşulmayan bir şey söyleyeceğim size. Yerin altına, trafiği yerin altına alındığında e, gelen otobüslerin e, yerin altında bir yerde istasyon olacak, e, indirecek insanları. O indirilen insanların füniküler sisteme ve metroya giriş ağzı yapılıyor şu anda yerin altında. Aynı zamanda otobüsten inen, inen insanların yukarı çıkış ağızları var. Onlara tam onun üzerine birkaç yüz metrekare büyüklüğünde, belki de bin metrekare tam bilmiyorum, bir yapı olması lazım. Cam mekanlı, asansörlü vesaire çalıştığı bir yer. Tam bunu o Topçu Kışlası denilen yerin bir kütlesinin altına geliyor, yerleşiyor. Siz dışarıdan Topçu Kışlası görüyorsunuz. Devamında bu dükkanların, yıkılan dükkanların yerine Topçu Kışlası'nın bir kanadı geliyor. Şimdi Topçu Kışlası dediğiniz şey E, dikdörtgen bir yapı, e, oturma alanı on bin metre. Yani bir kanat, bir dört kanadı olan ama bir kanadında zaten dükkanlar var, onun yerine bunu getiriyorsunuz. Peki park yine içeride durmaya devam ediyor. Peki bir kanadı, diğer kanadı neydi? O da biliyorsunuz Taksim Meydanı'nda durduğumuzda bizim bir merdivenlerimiz vardı. Merdivenler sonradan Gezi Parkı'na ilave edilmiş. Yukarı çıkıyorsunuz on metre, bir, bir düzlük var. Parka inerken yine iniyorsunuz, parka iniyorsunuz.
Evet. Sayın Başkan, çok detaylı anlatımlarınıza teşekkür ediyorum ama bir gün bunun böyle gösteriler, görüntülerle, görsel malzemelerle de e, buyurun.
Belki de. Belki son cümleyi söyleyeyim. Gezi Parkı, e, Gezi Parkı dediğimiz park on sekiz bin metrekare park hiçbir zaman bozulmayacaktı, bozulmuyordu, duruyordu, duracaktı.
Peki.
Zafer Bey orada aslında Ahmet Bey çok önemli bir şey söylüyor. Şahsen en azından benim haberim yok. Şimdi e, Gezi Topçu Kışlası'nın bir ayağı diyor, bir duvarı, bir temeli anladığımız kadarıyla.
Evet. Evet.
Eskiden dükkanların olduğu, McDonald's vesaire falan gibi orası olacak.
Yer orası. Evet.
Diğer ön tarafı merdivenlerin üzerine gelecek. Diğer tarafı da evet, merdivenler kalkacağı için.
Merdivenler kalkacağı için
Evet.
Diğeri de e, bu Atatürk Kitaplığı'na inen yolun anladığımız kadarıyla taşların üzerine gelecek.
e, orada da temeller zaten yıkılmamış tam.
Şimdi o zaman evet, mesele şimdi şu mu? Yani bizim aslında e, bu e, çevrecilerin demokratik haklarını kullanarak eylemlerini, bu ağaçlar buradan kesilmesin ya da sökülmesin dediği ağaçlar zaten sökülmeyecek ağaçlar mı?
Ya zaten çekilmeyecekti.
E yani o zaman e, ya bu protestolar için herhangi bir gerekçe yok mu? Bunu mu demek istiyorsunuz?
Yok var. Orada Sayın Büyükşehir Başkanımız da söyledi. Daha çok anlatmalıydık dedi. Ee, orada protestocular protestosunu yaptılar.
Evet.
Ee, projeyi daha detaylı anlatılabilirdi. Daha yakına olabilirdi.
Peki Sayın Başkan, çok teşekkür ediyoruz anlatımlarınızı ve bir kez daha e, Beyoğlu ilçesi olarak geçmiş olsun diyoruz.
Evet, onu herkes söyledi. Evet.
Dileriz e, çalışmalarının sonucunda kısa sürede hem Taksim'de hem de e, çevresinde e, hayat tekrardan normale döner. Hem ekonomik hem sosyal anlamda e, yeniden canlanış gerçekleşir. Beyoğlu Belediye Başkanı Sayın Ahmet Misbah Demircan canlı yayında konuğumuzdu. Saatlerimiz on bir elli üç.